Trabzonspor'a bir darbede Kasımpaşa'dan geldi kral. İsmet, görseli alalım.
Yücelim bir dakika.
Evet, kral bir saniye.
Bir dakika. Bir dakika.
Evet, buyur.
Yücelim, biz zaten oynadığımız iddiada hep Kasımpaşa'ya oynadık.
Evet. Geleceğiz onlara kral.
Hayır yani şunu anlatmak istiyorum.
Evet, ona geleceğiz zaten.
Bizim Trabzonspor'un oynadığı futbola inanmadık ki. Güvenmedik ki. Yapılan transferler, geçen seneki şampiyonluktan sonra hayal kırıklıkları, bir sürü borçlanmalar. Yani hangi futbol aklıyla bunlar yapıldı anlamış değiliz. Yani biz bu skoru ben normal buluyorum. Hem Türkiye Kupası'nda yoklar, hem ligde yoklar, hiçbir yerde yoklar. 1,5 milyar borç var. Bunu nasıl yaptınız?
Kral bütçeye bak, bütçeye.
Hiçbir vicdanınız sızlamadı.
İsmet büyüt.
Hiçbir vicdanınız sızlamadı.
İsmet bir büyüt.
Hiç mi?
İsmet görseli büyüt de kral bir görsün. Trabzonspor'un kadro değeri 124 milyon euro. Kasımpaşa'nın 38 milyon euro. Bakar mısın kral şu bütçeye? Ve sen 2-0 mağlup ayrılıyorsun. Ve inanılmaz derecede kötü. Trabzonspor'la ilgili artık Trabzonspor takımını Türkiye'de her takım yenebilir diyorlar. Sen katılır mısın buna?
Tabii katılıyorum.
O kadar büyük zaafları var ki artık Trabzonspor sıradan bir takım haline gelmiş.
Tabii katılıyorum.
Yani kadro planlaması yanlış.
Yazık değil mi Yücel? Yazık değil mi?
Vasat oyuncular, senin dediğin gibi vasat oyunculara ödenen bütçe, motivasyonu kaybeden bir başkan ve teknik direktör arayışı devam ediyor. Kulübün kendi altyapısından kendi evladı olan hocayla devam ediyorlar. Türkiye'de Trabzonspor'u yenemeyecek takım var, takım kalmadı deniliyor. Karadeniz temsilcisi sıradan, özgüvensiz ve ruhsuz bir kişiliğe büründüğünü söyleniliyor. Ne diyorsun? Kemal Özdeş geldi. Kasımpaşa'da da 3. Kemal Özdeş dönemi. Orada da 4. teknik direktör değişimi.
Kemal hocama başarılar diliyorum bir. Trabzon'u yenmeyeni dövüyorlar 2. Kemal de gelmese Kasımpaşa Trabzon'u yenerdi 3. Trabzon ne oynadığını bilmiyor, nasıl oynadığını dahi bilmiyor. Çünkü vasat oyunculardan kurulu bir takımı var 4. Teknik direktörü yok 5. Seyirci bitmiş vaziyette, üzgün, kırgın 6. Yeni başkan ne yapacak? Çok acemi diye düşünüyorum. Ona bir Trabzonlu bir hemşerisi olarak başarılar diliyorum. Şansı bol olsun diyorum ama işinin çok zor olduğunu da söylemek zorundayım. 6. Trabzon nereye koştu? Geçen sene ligdeydi. Bu sene nerelerde? Nasıl bir transfer sistemi yapıldı? Nasıl bir planlama yapıldı? Hangi düşünceyle, hangi futbolcuların, böyle teknik adamların, scoutların beğendiği futbolcular mı alındı? Yoksa herkes kafasına göre futbolcu mu aldı? 8. Abdullah Avcı niye bunlara itiraz etmedi? 9.
Şu anda Trabzon basını, spor basını özellikle çok faaldirler. Bitmiş vaziyetteler. 10. Taraftar çökmüş, maça gitmiyor. İnanç kaybolmuş. 11. Ya Yücel, sayacak o kadar çok şey var ki Trabzon'da eksik. Sen satıyorsun en iyi futbolcunu 12.
Çok. Kral.
Yani santrforsuz oynuyorsun 13. Defansın evlere şenlik 14. Ya Yücel yeter.
Çok doğru, çok doğru kral.
Ben yoruldum.
Kral, Kaptan Uğurcan, Abdülkadir Ömür.
Yücel söyleyecek hiçbir şey yok. Günah. Yazık. Yazık. Bu paralar kolay kazanılmıyor Yücel.
Doğru. Bakasetas.
Bu paralar kolay kazanılmıyor. Ne çabuk harcanıyor böyle. Nasıl harcanıyor böyle? Vasat oyunculara bu kadar para niye veriliyor? Neden veriliyor? Sebep ne? Bu araştırılmalı. Bu sen kendi işinde bu kadar başarısız oluyor musun? Ahmet Ağaoğlu'na sesleniyorum.
Çok.
Bu kadar kolay transferler yapıp bu kadar borç yükünün altına Trabzonspor'u sokarsan vallahi sevginde kalmaz. Şampiyonlukta da geçen sene yaptın, unutulursun. Kabul görmezsin. Saygı duyulmazsın. Sevgili Ahmet Ağaoğlu. Bu transferleri sana kim yaptırdı? Soruyorum. Scoutların kim?
Ya, kral ama bu transferleri
Oyuncuları tek tek açıkla. Bunu bu aldırdı. Bunu bu aldırdı.
kral bu transferleri kim onay verecek? Yani bu sorunun iki tane yanıtı var. Ya onunla da ilgili şöyle denmiş. Biri tatilde, biri de izlerinin silinmesi için dua ediyordur diyorlar. Yani böyle bir söylenti de var kral. Yani bu transferlerin karşılığı bütçe zaten yok. Evet, Trabzonspor'un geçen sene müthiş bir başarı hikayesi, ardından da müthiş bir başarısızlık hikayesi var. Bu iki hikayeyi de aynı iki kişi yazdı diye söylüyorlar. Sen de zaten söyledin.
Vallahi Başkan ve Abdullah Avcı çıkıp konuşmak zorundalar. Bu transferleri kim yaptı?
Daha bir şey konuşmazlar kral.
Bu transferlere kim onay verdi? Ben Trabzonspor'da yönetici olsam, ben Trabzonspor'da Trabzonspor üyesi olsam bunu kongrelerde söylerim arkadaş. Bunu sormak zorundasın. Soracaksın. Başarısızlıkta bunu soracaksın. Bu kadar para harcanır mı ya? Allah aşkına Trabzonspor tarihinde bu kadar borç olmamıştır. Bu kadar borç olmamıştır.